Kovid-19 vaka yoğunluğu 57 ilde arttı.
Zaten virüsler beklediğimiz şekilde davranıyor. Çok ciddi insan insana geçerken her geçişinde bir mutasyonla karşılaşıyoruz biz.
Böyle gidecek da iyiye gideceğini zannetmiyorum. Niye biliyor musunuz? Artık yayanlar yaymış yani. Bu böyle devam edecek. Milletin biraz kırılana kadar gidecek. Tamam mı? Ölmesi lazım insanların biraz.
Dikkatli olması gerekir. Elbette, çünkü çok vatandaşımız hayatını kaybediyor. Allah onlara yardım, ölenlere rahmet olsun. Kalanlara da Allah sağlık, sıhhat afiyet etmesin. Ülkemizin başından bir an önce bunu Cenab-ı Allah tez şekilde şeysi kaldırsın inşallah.
Kış döneminde daha çok kapalı ortamlarda bulunulduğunda bulaş riskinin yüksek olduğunu vurgulayan uzmanlar, maske, mesafe ve hijyen kurallarının unutulmamasını istedi.
Aşı çok kıymetli. Lütfen aşılarınızı tamamlayın diyoruz öncelikle. Daha sonra da en azından şu kış dönemi için biraz daha, evet, daha kapalı yerlerde olduğumuz için mümkün mertebe mesafe, maskede dikkat edersek daha rahat atlatacağız. Ama ben yine de 2022 için, özellikle bahar için daha iyimserim açıkçası. Ama bunu hep beraber göreceğiz tabii, şu anlar hep tahminler konuşuluyor.
Fazla dışarı çıkmıyorum, kalabalığa gitmiyorum, maskemi takınıyorum, hijyenimi yapıyorum ve böylelikle devam ediyorum.
Kurallara uymayanlara ne söylemek istersiniz?
Kurallara uymayanlara da maskeyi takın derim, aşılarını yaptırın derim. Ondan sonra dışarı çıkın derim, fazla da kalabalığa girmeyin derim.
Özkan, virüslerin kişiden kişiye geçerken her geçişinde mutasyonla karşılaştığını dile getirdi.
Akciğere inerse, ciddi öksürük, nefes darlığı olursa eğer, o zaman bizi daha çok düşündürüyor. Ama onun dışında grip gibi geçtiği zaman zaten çok büyük bir sıkıntı değil. Onu da öngöremiyoruz tabii insanlarda. Herkeste, ikizlerde bile farklı seyredebiliyor. Neden? Bunun birkaç nedeni var. İşte aldığınız virüs yükü, kendi bedeninizin genetik yapısı, bunların hepsi hastalığın seyrini değiştiren şeyler. Bu anlamda bilmemiz de çok da gerekiyor mu? Bence çok da gerekmiyor. Dediğim gibi ilerleyen süreçte akciğerleri sirayet etmezse eğer, o zaman grip gibi atlatabiliyoruz elbette.